Bir anne bebeğini kaç yaşına kadar emzirebilir? 2 yaşından sonra emzirmeye devam etmesi haram mıdır?
Evet, şimdi Allahü Teala Bakara suresinin 233. ayetinde şöyle diyor. Vel validatu yurdi'ne evladehunne havleyni kamileyni limen arada en yutimmer rıda'a. Anneler çocuklarını 2 tam yıl emzirirler. Bu 2 tam yıl kameri aya göre tam yıldır. Yani bugünkü güneş takvimine göre olan yıl değil, ay takvimine göre olan yıl, yani 11 gün eksiktir, 22 gün eksiği ile, yani şeyde işte Ramazan ayı her sene 11 gün erken geliyor. Aynen onun gibi 2 kameri yıl emzirir. Kime göre? Limen eraden yutimmer radâ, emzirmeyi tamamlamak isteyenler için. Dolayısıyla 2 yıl dolduktan sonra artık emzirme kesinlikle kesilir. Artık ondan sonra Allah-u Teala buna müsaade, tamamlandı dedikten sonra artık bir ilave yapılamaz.
Ya bu süt kardeşlik de 2 yaşına kadar buradan hareketli olması lazım.
2 yaşına kadardır. Ondan sonra süt kardeşlik diye bir şey de olmaz.
Tamam. Tamam.
Evet.